Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh değerli arkadaşlar. İkinci dersimizden, ikinci metin e, okumalarındaki kelime inceleme bölümünden devam ediyorum. Bugünkü metni bir haber metni olarak seçtim. Biliyorsunuz Karadeniz bölgemizde e, doğalgaz e, keşfedildi. Bu e, konuyla ilgili e, bütün haber kanalları tabii ki başlık attı ve e, bu konuya yer verdi. Ben de onlardan birinden bir haber metni seçtim. Onların kelimelerini, kalıplarını e, güzelce açıklamaya çalıştım. Ardından da e, metni beraber e, okuyacağız Allah nasip ederse. Ba'del bahril esvedi Erdoğan yetevakka'u iktişafe Türkiye el gaze fi el bahril mutavassiti. Karadeniz'den sonra Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan yetevakka'u bekliyor, umut ediyor. Neyi? İktişafe Türkiye el gaze, Türkiye'nin gaz keşfetmesini, gaz bulmasını nerede? Fi el bahril mutavassiti, Akdeniz bölgesinde ya da direkt Akdeniz'de diyebiliriz. Geldim bugünkü veciz ifadeye. Rafiku qablet tariqi. Ee, Rafik ifadesi Türkçe'de de var. Refik şeklinde kullanıyoruz biz bunu. Yoldaş, arkadaş, dost manasına geliyor. Yoldaş qablet tariq. Tariq da biliyorsunuz yol manasına geliyor. Yoldaş yoldan öncedir şeklinde tercüme edebiliriz. Aynı manada Türkçe'de ev alma, komşu al, hani komşu evden daha önceliklidir şeklinde bir e, kullanım var biliyorsunuz. Aynı mantıkta bu da. Yoldan önce yoldaş gerek şeklinde yine Türkçe'ye tercüme edebiliriz. Geliyorum anahtar kelimelere, anahtar kavramlara. Ee, çok detaylı yazıyorum ben ki hani Türkçe'ye tercüme ederken hangisini seçmek isterseniz siz de onu seçeceksiniz. Normal bu kelimeyi öğrendikten sonra bir kelimenin tek bir manası yok tabii ki. Birçok şekilde ifade edebiliriz bunları. O yüzden ben de bütün manalarını yazıyorum. Arebe an e, fiili. Normalde arebe irab etmek manasına geliyor. Kelimenin e, irabını yapmak manasında. An harfi ceri ile birlikte ise açıklamak, belirtmek, ifade etmek, anlatmak gibi şuraya yazdığım bütün manaları ifade ediyor. Arebe, i'rab şeklinde e, mastarı gelir. Geliyorum tevakku. Tevakka, yetevakkau, tevakkuun şeklinde e, mastarı gelir. Çoğulu da tevakkuat şeklinde beklentiler manasında yer alır. Tevakka beklemek manasında, ilk manası beklemek. Ancak şurada bir ayrıma gitmemiz lazım. Bir de bizim hepimizin çok yaygın bildiği bir fiil daha var. İntazare fiili.
İntazare bir şeyi beklemek, evet. Ancak bu beklenti belli bir süre aralığında olabilir ee, ve birini bekliyor olabiliriz. O zaman intazare fiilini kullanırız biz. Mesela baba oğlunu bekliyor dersek, baba oğlunu evde bekliyor dersek intazare fiilini kullanırız. Ee, ama başka bir manada beklemek, e, diyelim ki Türkiye, bu metinin bağlamında olsun cümlemiz. Türkiye e, yeni doğal gazları keşfedeceğini bekliyor ya da yeni doğal gaz keşifleri bekliyor şeklinde bir e, cümle kuracak olursam o zaman da tevakkaa fiilini koymalıyım, kullanmalıyım. Ummak, ümit etmek, e, beklenti içerisinde olmak gibi manalara geliyor. İkisinin arasındaki farkı da böylece öğrenmiş olduk. İntazare ve tevakkaa fiili. Geldim edla bi. Bu ifadeler a'rabe an, edla bi, bunlar eşara ila, yine devam edecek bu fiiller. Haber metinlerinde çok fazla görürsünüz. Özellikle de açıklamalarda, işte bu toplantılardan sonra yapılan bildirilerde bu tarz fiilleri çok görürsünüz. O yüzden güzel öğrenmek gerekiyor. Metinleri daha seri e, okumak ve anlamak adına. Edla, yudli, ifade etmek, anlatmak, belirtmek, bildirmek, açıklamada bulunmak, arz etmek, haber etmek gibi manalara geliyor. Hangisini e, kullanmak isterseniz cümlenizin bağlamına göre. İkteşefe fiili, ikteşefe var, ihtera'a var, ibtekere fiili var. Bu üç fiilin e, hepsi bir şeyleri keşfetmek, ortaya çıkarmak, icat etmek manalarında. Maalesef ki hepsi birbirinin yerine kullanılıyor. Ancak bunların hepsinin farklı farklı e, manaları var. Derin, kendine ait manaları var. Bunları şimdi ayırt etmeye çalışacağız beraber. İkteşefe, keşfetmek, bulmak, ortaya çıkarmak, fark etmek, örtüsünü kaldırmak e, manasında. Keşfün nikab var çünkü örtüyü kaldırmak manasında Arapçada. Şimdi şöyle, bir şey var ise ve o bir kişi tarafından ortaya çıkarılıyorsa bu iktişaftır. Mesela Amerika mevcuttu ancak o sonradan keşfedildi. Vardı ve keşfedildi. O birisi tarafından yapılmadı. Yani tabii ki buradan kastımız insan. Birisi tarafından icat edilmedi, tasarlanmadı. E, vardı, mevcuttu. Bir kişi tarafından ne yapıldı? E, keşfedildi, ortaya çıkarıldı. Vardı, sonradan ortaya çıkarıldı. İhtira ise icat etmek, tasarlamak manasında. Mesela tekerleğin icadı gibi. O zaman ihtira fiilini, ihtira mastarını kullanmam lazım. Tasarlamak, icat etmek, meydana getirmek. Çünkü önceden tekerleğe dair herhangi bir e, bilgi, icat, mevcudiyet yoktu. Onu e, icat eden kişi ne yaptı? Bunu e, kafasına tasarladı ve meydana getirdi. Bir de ebtekere fiili var. Bu da E, bulmak, yenilik eklemek, geliştirmek manasında. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Mesela tekeri e, evet icat ettiler ama araba bugünkü halini e, yüzyıllardır e, gelişerek almaya devam ediyor. Ne yapıyor? Önce tekeri buldular, sonra onu bir motora bağladılar, sonra arabanın dışını yeniden tasarladılar, içine koltuklar eklediler, ee, sonradan hani büyüttüler, kamyon haline getirdiler. Ne yaptılar? Sürekli bir gelişme eklediler bu tekerleğe, yani araba dediğimiz e, şeye, araba dediğimiz varlığa. İşte İbtekere'de e, bu gelişmeleri ortaya koymak. Bir elimde bir e, malzeme var. Ben o malzemeyi yeniden geliştiriyorum. Belki ona yeni bir şekil veriyorum. Belki yeni bir fonksiyon ekliyorum. O zaman da ne yapıyoruz? İptekere fiilini kullanıyoruz. İptekara, yeptekiru, iptikar şeklinde e, mastarı da gelir. Bu üçünün farkı önemli. İnce noktalar var. E, öğrensek güzel olur. Geldim eşara fiiline. Eşara ila çok çok sık geçer. Yine de çok sık geçmesine rağmen ekledim çünkü e, harf-i cerler bizim için çok önemli. İşaret etti, vurguladı, değindi, ifade etti, belirtti, atıfta bulundu. Eşara ila deyip devam da edebilir. Eşara ila enne de diyebilir. O şekilde de devam edebilir. Erdefe bir harf-i cer ile kullanılan e, bir fiil. Ardı sıra yürüdü, izledi, tebi'a manasında, öncelikli manası. Daha sonra ise mesela bir kişi konuştu, konuştu. Onun ne söylediklerini biz e, ifade ettik. Şöyle söyledi, böyle e, ilave etti, böyle yaptı. Sonra da deriz ki sözünü şöyle e, devam ettirdi ya da sözünü şöyle tamamladı. E, o zaman ne yaparız? Erdefe, yurdifu, irdaf fiilini kullanırız burada. Veffara li sağlamak, tedarik etmek, kime sağlanıyorsa, kime tedarik ediliyorsa, kime temin, kime sunuluyorsa li harfi cerinden sonra ne yaparız? Biz o şeyi getiririz. El asimetu başkent, o da hepimiz biliyoruz ama yine de ekledim ben. Devam ediyorum. Lece'e fiili yelce'u ila sığındı, başvurdu manasında. Ee, sığınmak mesela biz mülteciun diyoruz. Kim onlar? Sığınmacılar. Türkiye'ye gelen Suriyeli e, sığınmacılar. E, mülteciune e, Suriyune şeklinde kullanıyoruz biz bunu. Suriyeli sığınmacılar. E, İltece'e fiili de çünkü e, sığınmak manasına geliyor. E, devam ediyorum. Mevrit, mevarit. Bu da kaynak, pınar, gelir, menşe manasında. E, mevrit, mevarit şeklinde çoğulu geliyor. Amile, ya'melu. Ala çalıştı, çabaladı, gayret gösterdi, bir, içe, bir işi hedef olarak kendine edindi, amaçladı, planladı. Bu e, manalara gelir. Ama genelde çalıştı, çabaladı şeklinde Türkçe'ye tercüme ederiz. El gazu tabi'i doğal gaz manasına geliyor. Gaz da tabi'i de Türkçe'de kullanılıyor ama biz bunu doğal gaz olarak tercüme ediyoruz Türkçe'ye. Lefete ila dikkat çekti, konuşmanın vesaire gidişatını döndürdü. E, çarpıcı açıklamalarda bulundu, işaret etti yine manalarında. Nebaun enba haber, duyuru, bilgi, ilan manalarına gelir. Tehaddi, et-tehaddiyat, e, yetehadda şeklinde gelir bu e, Kökün türediğim e, fiil, meydan okuma, rekabet etme, mücadele etme, karşı çıkış, çekişme, direnme, direnme, direnmeler, çekişmeler şeklinde Türkçe'ye tercüme edebiliriz. El bahrul esved Karadeniz manasında, el bahrul mutavassit Akdeniz manasında. Tatarraka ila, ila harfi ceriyle kullanılır. Normalde taraka, yetruku, yetrukul babe kapıyı vurmak, böyle kapıya şiddetlice yüklenmek manasına gelir. Ee, ama burada tefeul babından gelmiş. Tatarruk, tatarraka, yetetarraku, tatarruk şeklinde ila harfi ceriyle kullanılıyor. Değinmek, yer vermek, bahsetmek, ilgilenmek, temas etmek manasında. Arkale kelimesi çoğulu arakil olarak gelir. Engel, problem, sorun, zorluk, güçlük, aksaklık, çoğunlukla zorluk olarak kullanırız biz bu e, kelimeyi. El-i'timad ala yine çok bildiğimiz itimat etmek, güvenmek, inanmak e, fiilinin mastarı ala harfi ceriyle kullanılıyor. Et-taqatu eşşemsiyetu güneş enerjisi. Kâfeha yukafihu mukafehatun e, mücadele etmek, savunmak, savaşmak, kavga etmek, karşılaşmak manasına. Buradaki karşılaşmaktan kasıt iki grubun, iki ülkenin, işte iki milletin karşı karşıya gelmesi bakımından. Belki iki e, bilmiyorum yani e, özeller, özel şeyler için de kullanılıyor, e, genel şeyler için de kullanılıyor. Kâfeha fiili. İstatrade ifadesi fi harfi ceriyle kullanılıyor. Sürdürdü, parantez açtı, devam etti, uzattı şeklinde. Yine burada bir husus hakkında, bir konu hakkında konuşuyorsa şu konuda şöyle devam etti, bu konuda böyle bir parantez açtı şeklinde bu fiili kullanabiliriz. İstitrat olarak da mastarı gelir. Neme yenmi numuvun gelişti, büyüdü, arttı, yükseldi, çoğaldı. Yine çok sık karşılaştığımız fiillerden birisi. Mizaniyetun, mizaniyet, bütçe, denge manasına gelir. Mastar, masadir, kaynak, kök, esas, başlangıç noktası. Yine mastar olarak Türkçe'de de kullanıyoruz zaten. Tatallebe fiili yetatallabu, tatallub şeklinde mastar gelir. Gerektirmek, icap ettirmek, ihtiyaç olduğunu görmek manasında. Ettemmiyetu, şurada nema fiili var. Onun tef'il babındaki hali ettemmiyetu, ettemmiyat şeklinde gelir. Büyüme, kalkınma, gelişme, ilerleme, yetişme manasında. El müstehlek, el müstehlik, istehleke. Şöyle fiilden başlayalım. Başlayalım. İstehleke fiili tüketmek, kullanmak, bitirmek, harcamak manasına geliyor. El müstehlik e, ismi fail kalıbından, müstef'il kalıbından tüketici manasında. El müstehlek, müstef'al kalıbından e, tüketim, kullanılan şey manasına e, geliyor. Metane ve salabe, bunların ikisi metinimizde beraber gelmiş. Ancak biz bunu Türkçe'ye sağlamlık, sağlam olmak, dayanıklı olmak, güç, güçlü olmak manasında tercüme edebiliriz. İkisinin pek bir farkı yok Türkçe'de. El-mubrem ifadesi sağlam, onaylı, kesinleşmiş, dönüşü olmayan manasında. El-ihtiyati rezerv manasında, rezerve manasında.
Ee, şöyle normalde el ihtiyat Arapçada ne demek? Önlem, tedbir e, manasına geliyor. Önlemli davranmak, tedbirli davranmak manasında. Bakın ne yapmış? Sadece buraya bir ya eklemiş aynı kelimeden ve mantık olarak ondan rezerv kelimesini e, türetmiş. Yine çünkü bu rezervler de bir önleme dayalı, bir tedbire dayalı e, alınan rezerv, rezervler. E, mantık olarak el ihtiyat ifadesinden bunu türetmiş. El umle, el umlat döviz manasına geliyor. Geldim kalıp ifadelere. Ee, önemli ifadeler yine bunlarda. Akibe nokta nokta nın peşi sıradan hemen sonra ardından akabinde. Zaten biz de bu kelimeyi almışız, akabinde şeklinde Türkçe'de kullanıyoruz. Bunun akabinde şöyle şöyle olmasının ardından şeklinde akibe nokta nokta gelir ardından neyi ifade etmek istiyorsak. Bir riyaseti, reis kelimesini biz biliyoruz. Başkan manasına geliyor. Riyasede başkanlık manasına geliyor. Bir riyaseti kim ise, kimin başkanlığındaysa şu noktalı yere o gelir. Nokta noktanın başkanlığına, mesela Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında bir riyaseti Recep Tayyip Erdoğan şeklinde gelir. Avdaha enne olduğunu açıkladı, açıklama getirdi, tavzih etti. Yine çok sık geçen ifadelerden birisi. Ye'mulu en ya da enne umut ediyor, olmasını temenni ediyor şeklinde. Eğer fiil mastar müevvel olarak getirmek istiyorsak fiilimizi en olarak gelir. Enne şeklinde ne yapar? Yine bir isim cümlesiyle neyi umut ettiğini açıklayabilir. Adafe enne ekledi, ilave etti, belirtti manasında. Atlaka hamleten. Şimdi e, bu ikisi yine beraber kullanılan kalıp bir ifade. Hamle normalde kampanya man- manasına geliyor. E, kampanya başlatmak e, şeklinde de kullanabiliriz. Ancak biz bunu genelde e, bir adım atmak, bir girişimde bulunmak, bir atılımda bulunmak manasına kullanıyoruz. E, ne yaptı Türkiye? E, bazı ipuçlarından yola çıkarak e, bir doğalgaz bulabileceğini e, sonucuna vardı. Daha sonra da çalışmalara, araştırmalara başlandı. İşte böyle bir girişimde bulunmak istediğimizi ifade etme, etmek istediğimiz zaman atlaka hamleten ifadesini kullanırız. İstadrade fi kailen yukarıda da geçmişti. Şöyle diyerek sözünü sürdürdü şeklinde tercüme edebiliriz. Temekkenemin istata'a manasında. Akdeme ala hutvetin muhimmetin. Şuradaki atlaka hamle ile e, bağlantılı bir ifade yine birbirlerinin yerine kullanılabilir yerine göre. Akdeme ala hutvetin mühimmetin önemli bir adım attı. Ekkede enne ya da ekkede min enne onayladı, vurguladı, doğruladı, destekledi manasında, tekit etti manasında. Mubinen enne bir kişi konuşur şöyle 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 der. Ne yaparak? Şöyle olduğunu açıklayarak, beyan ederek mubinen enne şeklinde gelir. Yemurru abra marra yemurru.
Ee, öncelikle marra geçerken uğramak, geçmek, e, yolu atlamak, köprüyü atlamak manasında kullanılan bir fiil. Ancak böyle bir ifade var, kalıp bir ifade var. Yamurru abra. E, mesela şöyle bir açıklama yapacak Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin e, gelişim olarak ilerlemesi koronavirüsün e, vakalarının sayısının düşürülmesine bağlı şeklinde e, bir cümle kuracak. İşte o zaman şöyle söyleyecek o. E, bu yamurru abra e, ifadesiyle söyleyecek bunu. Yolundan geçmek, E A'ya dayanmak, bağlı olmak, bağlı olmak. Yani koronavirüs vakaları ne kadar azalırsa gelişim de o kadar artacak. Bu neye bağlı? Bunu ifade etmek istersen isterken yamurru abra e, kalıp ifadelerini kullanıl-, kullanıyor.